Of anne aç şu telefonu ya, aç telefonu ya. Heh, geldi ya. Neredesin sen? Biricik, senin ne işin var burada? İyi misin sen?
Eve gitmek istemiyorum. Başka gidebileceğim arkadaşım da yok.
Geç, geç, geç hemen gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İçeri geç istersen. Su falan içer misin bir şey?
Teşekkür ederim.
Geç otur şöyle. Ne oldu?
Özür dilerim. Öyle ağladım zırladım, senin de içini sıktım. Bir de çat kapı geldim haber vermeden.
Yok yok canım. Sıkıntı yok. Ne zaman istersen gelebilirsin. Anlatmadın ama biri seni bayağı üzmüş belli ki.
Anlatmadım. Çünkü çok utanıyorum.
Utanılacak bir şey mi o kadar? Bak, bana anlatabilirsin bak. Gerçekten.
Annem babamın Reyhan yengeme aşık olduğunu söyledi. Bak, utanılacak bir şeymiş değil mi? Ya insan bilse bile bunu çocuğuna söyler mi ya? Yapar mı ya bunu?
İşte, tamam. Biricik, Biricik. Tamam ağlama. Bak. Sen ailenden utanıyorsan ben ne yapayım ya söylesene. Ha? Yani benim şu balkondan falan kendimi atmam lazım herhalde. Anca öyle rahatlarım. Değil mi? Sezin dün sizin evi bastı. Annem bugün kapınıza dayandı. Hatırlıyorsun değil mi? Ama ben onlardan utanmıyorum mesela. Sonuçta insan ailesini olduğu gibi kabul etmeli bence. O yüzden bence sen de ailenden utanmaktan vazgeç. Hem baksana ne güzel işte o istediğin okulu kazanmışsın. Çok güzelsin. Tatlısın. Dört dörtlüksün yani. Hatta bu tüm olanlara rağmen böyle olman sana karşı hayranlığımı 3-4 kat arttırdı.
Murat, ben çok çok özür dilerim.